Hakiki Adana bunlar.
Dayı, öz Adana var mı öz?
Hakiki Adana bunlar, Adana. Karpuz. Oğlum bir çay verir misin?
Tarık.
Mahmut 2 oldu.
İki yap iki.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
1 liraya mı veriyorsun kilosunu?
1 liraya.
Senin yaş kaçtı dayı?
Ben onu hiç hesaplamadım. Ama İnönü bana abi derdi. Var gerisini sen hesapla.
İsmet İnönü.
İsmet İnönü tabii. Kıtlık zamanı gel devletin başına geç dedi. O zaman benim de Adana'da karpuz tarlalarım var. Karpuzları sen mi yetiştireceksin dedim. Yüzüme baktı. Zeki çocuktu. Gözlerimden anladı karpuzun kıymetli olduğunu. Devlet yenir mi?
Yenmez tabii.
Şimdiki gençler nereden bilsinler benim karpuzumun kıymetini? Hiç kıtlık çekmediler ki. Ama biz hala çekiyoruz.
Sen çayını iç dayı. Evet, karpuz geldi. Hadi bakalım. Yaz mevsiminin değişmezi karpuz. Çok şahane karpuz, buyurun. Evet, karpuz satış merkezi.
Şevkat. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Kardeş burada 40 yıldır komşu esnafız. Bir gün bile bizim için şöyle bir reklam yapmadın be.
Ne diyorsun lan? Oğlum sen yan mamulden kazanıyorsun zaten parayı. Yürü git. Kaybol. Siz de alıyorsanız alın lan karpuz. Bir saattir bağırıyoruz burada lan. Ben kefilim. Bak bu karpuza ben kefilim diyorum.
Aa, Şevkat, sen satarsın da ben almaz mıyım? Senin sattığın karpuzu ben yemem, yanında yatarım.
İyi. Al yat.
Olur. Hemen yatağıma koyar, yanına girerim. İstersen beraber yiyelim. Hem sana yatakta karpuz keserim. Bak, bu file çorapla da takım. Gel sen de karpuza takım ol şekerim.
Kızım hadi yürü git mahallenin ortasında. Yürü. Evet.
Bir tane alabilirim.
Al abi. Al buyur.
Kaça kilosu?
Kilo milo yok ablacığım. Göz kararı al.
Al. Eyvallah Ramazan abi sağ olasın. Lan ne bu el? Deccal gibi fırlamışsın.
Ne var lan, smokinle mi gelecektik karpuz almaya ha?
Baba şuna bak nasıl yalanıyor komodo ejderi gibi.
Ver lan bir karpuz şuradan.
Al.
Ver bir tane daha.
Al.
Hadi eyvallah.
Şş, nereye la? Parasını versene.
Lan kesede adam var Şevkat, bitsin akşam veririm ben sana.
Yemezler. Peştemal beyim bırak öyle git.
Al hele o zaman şuradan al al. Sakalına sürtme ha, adın çıkar mahallede.
Ben sana çıkaracağım şimdi bir şey. Hadi. Kaybol.
Ay Allah senden razı olsun. Hakkını helal et be evlat.
Helal olsun dayı. Yalnız karpuzunu yerim ha.
Afiyet olsun ya. Bir karpuzun lafı mı olur? Afiyet şeker olsun. Sana bütün karpuzlar feda olsun ya. Hadi bana müsaade.
E karpuz yeseydik.
Ben almayayım.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sağ olasın sen de. Bak satışı gördün. Öyle İnönü'yle minönüyle olmuyor artık. Tamam. Hadi.
Tamam, tamam. Sağ ol.
Mahmut. Hop. Bir tepsiyle bıçak getir la. Bismillah.
Aha kelek lan bu.
Görüyoruz oğlum.
Aha bu da kelek çıktı lan. Oğlum hani sen kefil olursan kelek çıkmazdı lan.
Oğlum bak seni bıçaklarım ha. Ne oluyor lan?
Şevkat, verdiğin karpuzlar kelek çıktı. Al bunu Özgür tavuklarına yedir.
Abla sen ne yapıyorsun ya? Sokak burası ya. Sokak karpuz atılır mı? Hadi kafama gelse.
Bilseydim iki tane alıp birini de kafana atardım. Bir de kefilmiş.
Puh sana be. Yürü lan. Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne yapıyorsunuz lan? Abla ayıptır. Yaşlı başlı kadınsın.
Aşk olsun Şevkat sana ya. Al karpuzunu.
Şevkat bize yapılır mı bu be? Şevkat! Şevkat! Var ya bak bu karpuzu var ya kelekten saymayacağım. Ama var ya bu keleni unutmayacağım lan.
Al sana.
Olmaz ki bu kadar.
Şevkat! Strike geliyor bak.
Şevkat! Şevkat! Benimki şeker gibi. İnanmıyorsan gel de ye.
Merhaba Şevkat, ne var ne yok?
İyidir kardeş, sağ ol.
Bugün borcunu ödeyecektin, geçerken bir sorayım dedim.
La oğlum daha bugün bitti mi? Sabah sabah gelmişsin bugün borcunu öde. Daha bugün bitti mi?
Ya oğlum sen her zaman sabah sabah getirirdin ya.
E tamam bugün getiremedik. Allah Allah.
Bak Şevkat, paran yoksa dert etme.
Sana ne la? Param var veya yok sana ne? Akşama alacağım borcunu. Tamam bitti gitti işte.
Ya bak Şevkat.
Oğlum elini kolunu indir benim asabımı bozma. Akşam getireceğiz borcumuzu. Tamam yürü git.
Hadi eyvallah.
Oğlum bu kaçıncı lan? Oğlum sen benim dostum musun düşmanım mısın lan? Bana bak bir daha bu dükkanda mancınıkla yumurta fırlattığını görürsem var ya... seni o mancınığa oturtur Halice uçururum haberin olsun.
Gerçekten yapar mısın usta? Uçur çırağını ya.
Oğlum sen psikopat mısın lan?